Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İstanbul Yerel Basın olarak Hasköy'de bulunan Hilal Güzellik Salonu'ndayız ve yanımda işletme sahibi Hilal Hanım var. Hilal Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sektörde önce olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizlere biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hilal Hanım kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Hilal Hanım kimdir? Hilal Hanım bir güzellik uzmanı. Eğitimlerinden hiçbir geri kalmayan bir salonumuzda daima hiperaktifte bulunan, yani kıpır kıpır olan birisidir.
Değil mi? Evet.
Aynen.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Kesinlikle. Annem zaten başlı başına kırk beş yıldır bu mesleğin içinde. Ablamlar sülalecek bu meslekteyiz ve işimize daima ilerlemeye çalışıyoruz.
Maşallah. Dışarıdan buraya bir müşterimiz geldiği zaman burada ne gibi hizmetler alabiliyor Hilal Hanım?
Lazer epilasyon, zayıflama, ondan sonra kaş kontür, ipek kirpik, protez tırnak, ondan sonra röfle, ağda gibi bir benzeri bütün işlemlerimiz mevcut.
Saç, manikür, pedikür, lazer değil mi?
Hepsi, hepsi, hepsi mevcut.
Bütün aslında kadınlarla alakalı her türlü hizmet.
Aynen. Bütün, yani girdiğin zaman hiçbir şey olmaması imkansız.
Biraz da ipek kirpikten bahsedelim istersen. Sizde de var şu an ve çok doğal duruyor.
Kesinlikle, aynen.
Ee, hiç...
Gezmem ipek kirpiksiz asla, aynen.
Değil mi? <laughs>
Gezmem çünkü hem rimel kullanmıyorum hem de gerçekten de dökülmesi olan bir şey değil. Yanlış takım. Çok önemli bunda da. Yanlış takarsan ki şayet o kirpik zaten kalmaz. Ya yapıştırıcısı kalın olmaması gerekiyor. İnce takılacak, yağsız bir kirpiğe takılırsa ki şayet o kirpikler kalır.
Peki bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz.
Aynen.
Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Bu güvenle e, zaten öncelikle girdiğin zaman, şayet ben olsam bir mekana girdiğimiz zaman önce bir ortama bakarım yani. Bu güvenle bizim zaten buradaki e, sıcak, sıcak, aynen.
Değil mi? Bir güler yüz, bir samimiyet.
Sıcaklık, samimiyetlik, ondan sonra güveni zaten buradan karşılıyorsun. Şikayet olduğu zaman tekrar onarabileceğin tarz olması gerekiyor.
Çözüm odaklı olunca.
Aynen, aynen kesinlikle.
Zaten biz de buradan içeri girdiğimiz andan itibaren bizi çok güzel sıcak samimi karşıladınız.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> G beş ile alakalı da isterseniz burada izleyicilerimize biraz bilgi verelim.
G beşten de şöyle bölgesel zayıflamadır. Bölgesel zayıflama kırılmadık, hani spor alanında yapılan, hani kıramadığınız, yani enjekte olmayan Yani boş yağlar, aynen onlar için yağ yakıcı kremlerle mesela kırk beş dakika boyunca titreşim halinde tabii ki de her bölgenin aleti farklı olarak kullanılabiliyor.
Yağları parçalıyor aslında. Masaj yapılıyor. Adresimiz nedir?
Piri Paşa Mahallesi, Şabandere Sokak, yetmiş bir bölü A Hilal Bayan Kuaförü olarak diye geçiyor şu an şeyimiz, sayfamız ama güzellik salonu ruhsatımız.
Kesinlikle.
beş yüz yedi sıfır elli kırk üç otuz yedi numaramız.
Den ulaşabilirler size.
Aynen. Ee, Instagram adresimiz de Hilal Güzellik Salonu. Bitişik.
Instagram'ıma süper. Instagram Hilal Güzellik Salonu yazdıkları takdirde izleyicilerimiz size buradan ulaşabiliyorlar.
Aynen öyle.
Peki Hilal Hanım, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Umarım uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İşimin uzmanıyım.